Merhabalar, Macar Kültür Merkezi'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Agnes Tóth, 15 yıldır Türk kültürüyle ilgileniyorum ve geçen 5 sene boyunca özellikle Türk yemekleri tanıtmaya çalışıyorum Macaristan'da. Ama bu sefer çok özel bir Macar tarif paylaşmak istiyorum sizinle. Özel tarif olacak, Macar lahana sarması yapacağız bugün. Ve bu sefer çok önemli ve özel bir misafirim de var. Arif Erdem Ocak. Sanırım size tanıtmama gerek yok çünkü yani 84'ün kurucusu, herkes çok iyi biliyor. Arif aslında kısa sürelerle ama sanırım 10 yıldır yaklaşık Macaristan'da, Budapeşte'de yaşıyor.
Budapeşte.
Sanırım hem Macar hem Türk yemekleri de çok seviyorsun.
Çok seviyorum aşırı.
<laughs>
Senin elinden daha çok seviyorum.
Teşekkür ederim. Sen asıl olarak Karadenizlisin.
Karadenizliyim.
Evet.
Giresun'da doğdum 1980'de. Sonra Ankara'ya taşındık hep beraber ailecek. Ondan sonra İstanbul, Budapeşte.
Güzel.
Öyle bir serüven.
Bu yüzden sanırım senin hayatında da lahana sarmasının çok özel bir yeri var.
Çok çok özel.
Çünkü Karadenizli kara lahana sarması çok önemli bir yemek değil mi?
Çok önemli.
Senin ailende özel bir tarif var mı acaba?
Ya nasıl yapıldığını aslında çok bilmiyorum ama yani çok seviyoruz.
Tabii ki. Evet, evet, evet.
Yani burada daha farklı şeyler koyacağız içine herhalde.
Evet.
Ama biz de bundan yapmıyoruz. Biz lahana sarma.
Evet, evet. Hı hı. Evet, onu daha çok anlatacağız sonra. Şimdi o zaman geçelim malzemelere çünkü ben yani her malzeme hakkında birazcık bilgi vermek istiyorum size. Şimdi bu lahana sarması için biz salamura lahana kullanacağız. Yani bu çok tuzlu bir lahana. Bu daha çok kış aylarına uyan bir tarif aslında. Çünkü bir sürü baharat olacak içinde, zaten bayağı tuzlu ve etli olacak. Bu yüzden yani ilk olarak bence sarmaları yapalım. Ondan sonra da yemek nasıl yapılıyor onu gösterelim. Tamam o zaman şimdi bu lahana sarmasının iç harcını hazırlayacağız. Bunun için malzemelerimiz bunlar. Bir soğan ince ince doğradım. Ondan sonra yağda kavurdum biraz. İki diş sarımsağımız var. Tuz, biber, birazcık pirinç, toz kırmızı biber ve bir tane yumurta. Şimdi bunları karıştırmamız gerekiyor. Bir de yani önceden dediğim gibi biz bu tarif için Salamura lahana kullanacağız. Yani o çok çok tuzlu. Bu yüzden yani eğer istersen bunları yıkayabilir misin?
Yiyebilirim.
<laughs> Evet, o da olabilir.
Evet, yiyebiliyoruz.
<laughs> Gerçekten çok çok lezzetli ve çok sağlıklı. Bol bol C vitamin var içinde. Ama yani bu yemekte kullanmak istersek onu mutlaka onu önceden biraz yıkamamız lazım. Yoksa bizim yemeğimiz de çok fazla tuzlu olur. Tamam, o zaman ben şimdi bu, tamam lütfen.
Yıkıyorum.
Ben de bu malzemeleri o zaman karıştıracağım. Pirinç hakkında çok enteresan bir hikaye anlatmak istedim size. Çünkü pirinç mesela bizde eskiden, yani Osmanlı döneminden önce hiç yoktu. Ama Osmanlı ordusu buraya gelince fark etti ki burada yetişen mesela buğday, arpa, cavdar vesaire bunlar hem ordu hem de burada yaşayan Macar millet için yeterli olmayacak, hem de Balkanlardaki millet için. Bu yüzden Balkanlarda pirinç yetiştirmeye başladılar ve o zaman bütün Balkan ülkelerine ve Macaristan'da da yayılmış. Biz de o zaman pirinci kullanmaya başladık.
O zaman niye gelirken inek getirmemişler? Yazık.
<laughs> Ona sormalarımız gerekiyor.
Çok büyük o.
<laughs> Evet, evet. Yani pirinç o zamandan kaldı. Bu arada eğer isterseniz bu özel tarifi denemek isterseniz evde, o zaman dana kıyma kullanabilirsiniz. Bir de bulabilirsiniz çok baharatlı olmayan bir sucuk gerekecek. Hem de yani biraz füme edilmiş dana eti. O da çok önemli.
Peki bu pirinçleri normal koydun, pişirmedin.
Evet, hiç pişirmeden koydum.
Sulu olacağı için pişecek yani.
Evet. Yani bu yemek sonra da söyleyeceğim ama yani en azından bir 2 saat pişirilmesi gerekiyor. Evet, yani uzun uzun sürüyor. Evet, tamam. Şimdi bunları iyice karıştırdım. Ondan sonra gelelim yapraklara. Onları dolduracağız şimdi. Şimdi o zaman lahana sarmaları yapmamız gerekecek ama gördüğünüz gibi bizim yapraklarımız inanılmaz büyük. Bu yüzden biz ikiye kestik bunları. İlk olarak o zaman ben bunu tekrar, bu iç harcını tekrar biraz karıştıracağım. Ve ondan sonra Bir yarım avuç yaklaşık gerekecek bundan. Ortasına koyacağız. Zaten bu yaprak sarması gibi değil. Yani sizdeki yaprak sarması zaten böyle ince uzun. Ama biz de çok daha büyük bohçalar yapıyoruz. Yani şimdi o zaman göstereceğim nasıl yapma gerektiğini.
Hmm.
Aslında sizin yaprak sarmanıza çok benziyor. Şimdi böyle iki taraftan böyle katlıyorum.
Hmm.
Ondan sonra böyle bir bohça yapıyorum.
Hmm. Biraz obez bir.
Evet. Evet, bayağı büyük. Evet, biz böyle yapıyoruz.
Hmm.
Tamam o zaman şimdi buraya koyacağız bunu.
Ben de deneyeyim mi?
İstersen evet, sen de dene bir tane. Bir şey soracaktım aslında sana çünkü yani Türkiye zaten inanılmaz, evet evet yeter.
Bu iyi mi?
İnanılmaz büyük bir ülke. Orada da bölgeye bölgeye göre değişiyor yemeklerin yapılışı ve baharatlar kullanımı vesaire.
Evet.
Sen kaç farklı lahana sarması denedin ya da gördün acaba?
Yani hiç dışarı, ya hep evde yedim ben lahana.
Aha, yani hep kara lahana.
Ya annem de ya babam da yani.
Hı hı.
Dışarıda yedim mi hiç hatırlamıyorum ya.
Aa, çok enteresan.
Yani hiç.
Çünkü güzel, evet, süper, harika.
Nasıl oldu? Nasıl?
<laughs> Tamam, çok iyi. Süper. Buraya koyabilirsin. Tamam, o zaman bir tane daha yapalım.
Ama mutlaka vardır yani mutlaka. Ama
Evet, aslında ben biraz araştırdım. <laughs> Tabii ki <laughs> geçen yıllarda bunun
yani mesela İzmir, Ege tarafında var mı bilmiyorum.
var. Evet, tam bunu söyleyecektim.
Daha farklı.
Çünkü mesela ben Bursalı bir lahana sarması tarifi buldum. Onun iç harcı aslında yaprak sarmasına çok benziyor. Çünkü dereotu, nane, yeni bahar, tarçın kullanıyorlar.
Aha.
İçinde et yok, pirinç var ama beni en çok şaşırtan şey mesela kestane koyuyorlar içine.
Kestane, aa evet, enteresan.
Çünkü zaten Bursa'nın kestanesi çok meşhur.
Değil mi?
Yani bu tam yaz için uygun bir tarif bence. Gerçekten harika. Ben bir sefer denedim, evde yaptım. Çok güzel olmuş gerçekten.
Hmm.
Bir de bir tarif daha buldum. Diyarbakırlı bir tarif. Onun içinde mesela dana eti kullanıyorlar, dana kıyma. Mesela sosunda sumak var ve domates sosu, domates salçası. İç harcında da tabii ki pirinç, dana eti kullanıyorlar. Hem de baharat olarak mesela kimyon, biber salçası. Yani o çok daha ağır, biraz ekşili bir lahana sarma.
İçi değişik. Evet.
Mesela Macaristan'da da çok güzel bir tane daha yapabilirsin ya da iki tane daha.
Macaristan'da mesela bunu da anlatmak istedim. Yani bizim ülkemiz o kadar büyük değil ama yine de bölgeye bölgeye değişiyor biz nasıl yapıyoruz bu lahana sarmayı. Mesela bu daha çok kış aylarına uygun bir tarif çünkü baharatlı ve salamuradan yapıyoruz.
Çünkü baharatlı, tuzlu.
Ama mesela evet.
Bizde, pardon lafını kesin, bizde beyaz lahana sarması da var.
Aa, öyle mi?
Evet, o var.
Evet.
Buna benzeyen bir şey var.
Evet, evet, evet. Zaten sanırım Diyarbakırlı tarif beyaz lahanadan yapılıyor.
Hmm. O da çok lezzetli oluyor.
Evet, evet. Yani Macaristan'da mesela Güney Macaristan'da normal taze lahanadan yapılıyor bu tarif ve bol bol domates sosu kullanıyorlar. Onun içinde pişiriliyor. Aslında Sırbistan'da da öyle, yani buna benzeyen tarif yapıyorlar orada yaşayan Macarlar. Ve Romanya'da Transilvanya kısmında, yani Macarların oturduğu yerlerde orada kışın mesela salamura lahana kullanıyorlar ama yazın taze lahana. Tek bir farklılık var aslında, baharatların kullanımı evet, o farklı.
Farklı.
Çünkü onlar daha çok dereotu ve yarpuz diye bir taze baharat kullanıyorlar. Yani bu yüzden Romanya'daki, Sırbistan'daki, Macaristan'daki tabii ki her yerde farklı farklı lahana sarması tarifleri var. Ama birazcık her yerde değişiyor.
Yani buradan şunu anlıyoruz aslında, coğrafyaya göre her şey herkes kendi tarzında yapıyor. Aynen müzikte de öyle.
Aynen, evet.
Müzik de değişiyor her coğrafyada.
Evet, evet,
Yemek de değişiyor. Çok enteresan aslında.
evet, aynen öyle. Tamam, o zaman şimdi yemek pişirmeye başlayacağız. İlk olarak jambon mu, jambon mu deniyor sanırım. Jambon var. Bunu kullanacağız. Bu bayağı yağlı. Bu yüzden bunu koyacağım tencereye. Biraz yağ çıksın, onu bekleyeceğiz. Ondan sonra da soğan ekleyeceğiz.
Soğanları.
Hem de füme edilmiş kaburga var. Bunu aslında sadece böyle büyük parçalara kestim. Bunu ekleyeceğiz üzerine. Bunun sadece, yani bunu yemeyeceğiz herhalde, sadece bu füme kokusunu ve tadını almak istiyoruz.
Tadına.
Evet. Evet, şimdi gördüğünüz gibi biz bu füme jambonları biraz yağda kızarttık. Onun yağı da çıktı. Ondan sonra onun üzerine bir tane ince ince doğranmış soğan ekledim. İyice öldürdük bu soğanı. Şimdi üzerine yani toplam 1 kilo salamura lahana aldık. Onun yarısını bunun üzerine koyacağız. İstersen Arif sen koyabilirsin. Evet.
Süper. Şimdi bunu birazcık böyle her yere dağıtacağım.
Yani katman katman yapacaksın yani.
Evet, ondan sonra şimdi bütün yaptığımız sarmaları üzerine koyabiliriz. Böyle yan yana.
Tavaszi szél vizet áraszt, virágom, virágom, minden madár társat választ, virágom, virágom.
Evet, bir de iki tane defne yaprağı koyacağız böyle içine. Tamam. Böyle, süper. Ve şimdi üstüne kapatmasına kadar su koyacağız ve şimdi 2 saat pişirmesi gerekiyor. Yani sizin sucuğunuza göre baharatlar da çok farklı. Çünkü biz bol bol kırmızı biber kullanıyoruz. Aslında belki biliyorsunuz kırmızı biber de sizden geldi, Türklerden geldi.
Tamam.
Biz önceden, yani Osmanlı döneminden önce hiç kırmızı biber kullanmadık. Osmanlı döneminde buraya geldi. Yani Osmanlılar da kullanmışlar bunu. O zaman yayıldı. Biz önce de mesela lahanalı et yemeklerimiz vardı. Lahana ve et beraber pişirdik. Ama kırmızı biber yerine safran kullanıyorduk, safran kullanıyorduk.
Safran. Safran var yani sizde.
Evet.
Aslında o Türkiye'den gelen.
Eskiden vardı. Eskiden vardı. Artık pek çok kullanmıyoruz. Bu çok enteresan bir değişiklik. Yani aslında 17. 18. yüzyıldan sonra bu kırmızı biber bu kadar yaygın oldu. Artık geleneksel Macar yemeklerinden yani eksik olmaz. Mutlaka kullanmamız gerekiyor. Yani birkaç dilim böyle sucuğumuz var.
Ama Macar paprika çok ünlü değil mi?
Evet, artık ünlü.
Artık.
Evet, ama sizden geldi, sağ olsun.
Bizden geldi.
<laughs> Evet.
O zaman madem lahana yemeği yapıyoruz, ben de Karadenizli olduğum için Agnes için Karadeniz'den bir türküyle eşlik etmeye çalışıyorum.
Bağlamam perde perde, bağlamam perde perde. Düşürdün beni derde, düşürdün beni derde. Ayaküstü duramam, ayaküstü duramam. Seni gördüğüm yerde, seni gördüğüm yerde. Sokak başı meyhane, sokak başı meyhane. Asmadandır kapısı, asmadandır kapısı. Ben gözüme aldırdım, ben gözüme aldırdım. 15 sene mahpusu, 5 sene mahpusu. Teşekkürler. Çalmaya çalıştım.
<laughs> Süper. Çok teşekkürler. Evet, şimdi 2 saat geçti. Şimdi görebilirsiniz, bizim yemeğimiz neredeyse hazır. Ama suyunu biraz daha katı olmasını istiyoruz. Bu yüzden ben bu tencerede bir yemek kaşığı un ve bir yemek kaşığı yağ şimdi biraz karıştıracağım. Onu ısıtacağız ve onu bu yemeğin suyuyla beraber karıştırarak sonra geri dökeceğiz. Bu yüzden yani yemeğin suyu daha katı olacak. Ama tabii ki ondan önce bu sarmaları çıkartmamız gerekiyor. Onu yapar mısın lütfen Arif?
Şimdi birazcık bu sudan, yemek suyundan ekleyeceğim ona. Böyle. Biraz ısınsın.
Aa,
Hem de birazcık kırmızı toz biber ekleyeceğiz buna.
buradan.
Evet.
Peki bu başka ne ekleyeceksin? Şunu ekleyeceksin.
Evet, domates salçamız var daha. Burada domates salçamız var. Bir de önceden bahsettiğim gibi bu yarpuz diye bir bitki. Genellikle Transilvanya'da çok yaygın oluyor.
Bizim rozmarin.
Yok, bu rozmarin değil, biberiye değil bu.
Aa,
Bu farklı bir bitki, yarpuz onun adı. Öyle duydum ya da buldum sözlükte. Neyse, Macarca çombor ya da borsikafű diyoruz buna. Normalde yani Macaristan'da pek çok kullanılmıyor ama annemin tarifinde var. Bu yüzden biz de en son koyacağız bunu.
hmm.
Aslında hem Macaristan'a hem de bütün Balkan ülkelerin mutfaklarına çok büyük bir etkisi vardı Osmanlı mutfağının. Mesela Sırbistan'da onlar çok et ağırlıklı yemekler yapıyorlar. Onlar mesela Türkler gibi kebaplar, köfteler, mangalda yapılan etleri çok seviyorlar. Biz mesela daha çok sulu yemekler seviyoruz, çorbaları düşkünüz ve bunları çok seviyoruz.
Aha. Aha.
Ve orada yaşayan Macarlar mesela Kuzey Sırbistan'da onlar tabii ki birbirlerinin mutfağına bir etkisi vardı. Ama mesela Macarlar daha çok çorba, sulu yemekler yaparlar, Sırplar daha çok et seviyorlar. Ama mesela bu enteresan bir fark. Sırbistan'da yoğurt ve bütün Balkanlarda yoğurt, kaymak çok popüler bir süt ürünü. Ama mesela bizde yoğurt o kadar popüler değil. Biz daha çok atıştırmalık olarak meyveli yoğurtlar seviyoruz.
Hmm.
Ama mesela bir etli yemeğin yanında yoğurt hiç gitmez.
Hı hı.
Biz daha çok mesela tejföl adlı bir süt <laughs> ürünümüz var.
Ben çok severim teyze. Çok severim.
Evet, İngilizce sour cream sanırım. Yani onu kullanıyoruz bu yemeğin yanında da.
Biraz TF bana süzme yoğurt gibi geliyor.
Evet, biraz daha ekşi ondan sanırım.
Türkiye'deki. E peki ayrana karşı ayran seviyor musunuz?
Yani ben çok seviyorum.
Genelde yabancılar sevmiyor mu?
Bence Macarlar genelde seviyorlar ama burada sadece Türk dükkanlarında ve Türk fast food restoranlarında yeniyor.
Hmm. Salçayı ne zaman? En son mu koyuyorsun?
Evet, şimdi salçayı da ekleyeceğiz. Sadece bir yemek kaşığı domates salça ekleyeceğiz.
Bunu önceden koymadım çünkü annem dedi ki eğer çok önceden koysak o zaman lahana daha yavaş pişiriliyor.
Kırmızı olur. Hmm, enteresan.
Bunun sebebi bilmiyorum.
Karışımla mı alakalı bir şey?
Tam olarak sebebini ben de anlamadım.
Bilimsel bir şey mi yani? O zaman domatesin atomlarıyla lahananın atomları uyuşmuyor diyelim.
<laughs> Kim bilir. Evet, şimdi hem de bahsettiğim gibi bu yarpuz bitkimiz var. Bundan birazcık koyacağız. Tabii ki bunu önceden koymadık çünkü ekşi olabilir eğer saatlerce pişirsek bunu.
Hmm.
Ama çok fazla gerek yok çünkü bayağı yani ağır bir tadı var. Sadece birkaç yaprak koyacağız içine. Çok güzel bir kokusu var.
Hı hı.
Evet. Ve şimdi o zaman sadece 1-2 dakika daha kaynatacağız. Bu sarmaları geri koyabiliriz. Beraber kaynasınlar.
Şimdi.
Evet, evet. Evet, şimdi artık geleneksel Macar lahana sarmamız hazır. Bu önceden söylediğim gibi benim annemin saklı tarifine göre yapıldı. Hem de aslında bir şey söylemeyi daha unuttum. Sırbistan'da yaşayan Macarlar mesela tam buna göre, yani böyle bir tarife göre yapıyorlar kendi sarmalarını. Mesela benim bir arkadaşım var, o asıl olarak Kuman. Kuman bir Türk kökenli bir millet.
Hı hı.
Eskiden Macaristan'da yaşamışlar ama 18. yüzyılda Sırbistan'ın kuzey bölgelerine taşınmışlar.
Kumanlar.
Şimdi orada bir köyde yaşıyor ve o kadar koruyorlar gelenekleri ki 300 yıllık geleneklere göre mesela domuz kesiyorlar ya da lahana sarması yapıyorlar. Yani aynı tarifler kullanıyorlar hala.
Aa, evet.
Onunla birkaç gün önce konuştum ve yani ona anlattım biz nasıl yapacağız bu tarifi ve dedi ki evet bizimki de çok benziyor çünkü salamura lahana kullanıyoruz, kırmızı biber vesaire vesaire. Yani eski geleneklerimize göre yapıyoruz her şeyi. Bu yüzden yani onlara çok, çok teşekkür etmek <laughs> istiyorum çünkü onlardan da güzel fikirler.
O zaman annene de teşekkür edelim. Bu güzel şey için.
Evet, anneme de, evet, evet ve sana da yardımın için.
Teşekkür ederim her zaman.
Ya, afiyet olsun herkese. Umarım siz de beğendiniz bu videoyu ve dana etiyle de olsa siz de deneyeceksiniz evde. Umarım tekrar görüşeceğiz bu kanalda. Size iyi günler diliyoruz.
İyi günler.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.